Dur sus.
Aldım kitapları.
Ya bu yine nerede kaldı ya? Yarım saattir bekliyoruz bu adamı. Nerede kaldı? Is, is, Porta! Onu geldim mi döveceğim. Al gide futtari, futtari, futtari. Neyse o zamana kadar. Üs, üs, Porta! Niye geç kaldın? İlke nerede?
İlke bugün hasta gelemeyecek.
İyi o zaman selam söyle. Kaç canın kaldı?
Ee, iki.
İyi o zaman derse başlıyoruz. Kitabın yanında mı?
Yanımda altı tane oldu.
Dersimiz matematik. altı çarpı altı kaç?
Ben matematikten de hiç var. Bir tane
Bir dakika oğlum, ben sana öğretmedim mi matematik? Ben sana matematik öğretmedim mi? He söyle. Utanma hadi söyle, ben sana matematik öğretmedim mi? Söylesene.
yok.
Öğretmedim. Utanmadan bir de yok diyorsun. Aileni şikayet edeceğim seni. Gel lan buraya. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hey, ne kaptım ha? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. İşte. Gel bakalım oğlum.
Beş, bir kişi kaldı diyor.
Bay bay.
Kaldı.
Evet arkadaşlar. Çoktan öldü. Ya. Gel lan buraya. Geç kaldın. En baştan. İki sağ olursa, iki tık olursa. Geç bakayım sınıfa. Geç bakalım sınıfa. Giy kıyafetlerini. Arkanda var, arkanda. Arkanda var. Orada var. Burada var. Orada orada. Tamam. Bütün eşyalarını aldın mı?
Aldım.
Giy bakalım. Hı. Oğlum seni dövmek de ta akşam olmuş. Gel bakayım buraya. Okul bitti senin sayende. Seni ben dövdüm, sen de artık sen de. Uyumaya gidiyoruz. Gel bakalım. Sen öbür yere ev, sen başka bir eve git. Ben uyumaya başladım. Sen uyudun mu?
Daha gidiyorum.
Uyudun mu?
Şimdi bırakıyorum eşyaları.
Uyu. Uyudun mu?
Uyudum.
Birazdan günaydın. Günaydın. Önce gideceğim. Önce gideceğim. Önce gideceğim. Alo ezik. Bak. Okula giden yolun üstüne pantolonunu attım. Bak. Şurada pantolon var, alırsın. Sen dün gece çıplak mı yattın? Pantolonun yokmuş. Al bakayım.
Vardı, ben bu
Gel bakalım. Gel.
envanterim doldu.
Gel. Ay Allah'ım, benim tuvaletim geldi. Umarım önceki, umarım ilk günkü gibi rezil olmam tuvaletinin içine düşüm. İmdat, tuvaletin içine düştüm. İmdat. Düşmemişim. Düştüm, kurtuldum. Şöyle biraz geri gideyim. İmdat, tuvaletin içine düştüm. Tuvaletin düştüm. Tuvaletin içine. Çıktım. Şşt, şşt, tamam. Neredesin? Geç bakayım yerine. Bugün burada otur, bugün burada oturuyorsun. Gözümün önünde. Çünkü en yaramaz öğrencim sensin. Dersimiz seni dövmek. Bak şimdi. Dersimiz ne olsun dersimiz? Resim.
Tamam.
Tazil çaldı. Bir şut. Bir şut. Bir şut ve şut ve gol. Ha, İlke geçen gün böyle yapmıştı değil mi?
Evet.
Hadi oyna bakalım.
Şut, şut ve gol.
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 Savaşa var mısın yakışıklı?
Evet.
Başla.
O.
Üs, üs, Porto. Süperdi. Eşyaların seni bekliyor yakışıklı. Gel. Gel.
Burada bir tane daha var. Zil çaldı. Gir bakayım. Tuvalete girmek ister misin? Beyni yüzünü yıka.
Tamam.
Gir. Bir de da tuvaletini yap.
Oh, hem de öyle. Nice sarayım ve
Dur bakalım. Sen eşyalarını topla. Ben bir şeye bakıp geliyorum.
Kapı, kapı açık mı kalsın?
Kalsın. Ben bir şeye bakıp geliyorum öğrencim. İlker'in evini özledim. Bir dakika, bir dakika. Tuna!
Hı.
Sen İlke hasta demiştin değil mi?
Evet.
Peki niye İlke evinde yok? Yine ne yaptınız? Üs! Üs! Porto! Öldüreyim seni. Tamam kaçma gel. Yemek ye biraz gel. Gel yemek ye. Gel. Şut ve gol Van Persie. Fenerbahçe'nin yeni oyuncusu Van Persie. Tabii Fenerbahçe'de olduğum için alakası vardır. Ne vuruyorsun? Evet. Artık bir videonun daha sonuna geldik. Sen de eşyalarını topla. Ve bugün de atlatmış olalım. Topla lan eşyalarını. He, bugün bir de çok şey unuttuk.
Ne?
Arkadaşlar, bayramımız mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun.
Evet, ediyorum.
Bayramımız kutlu olsun.
Ramazan işte bayramı.
Arkadaşlar bayramımız kutlu olsun. Bayramımız mübarek olsun. Ve bayramda bir cinayet işledim okulda. Okul cinayeti.
Aklı gibi.
Ee, bugünü daha bitirmiş bulunduk. Sen de eşyalarını topla bakalım. Oğlum eşyalarını topla.
Tamam.
Bir tane kaskı yine ben aldım.
Ha, evet arkadaşlar, herkesin bayramı mübarek olsun. Bu okul için ve herkes için. Ve arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bye bye.
Allah
Tam küfür edecekken durdurdum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Ve arkadaşlar bayramımız yine mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun. Hoşçakalın. Bay bay.